Oğuzhan diyeceğim de tanıyorsun zaten.
Evet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şaşırdım açıkçası beni davet ettiğin için.
Biliyordum şaşıracağını. Tanımaya çalışıyorum. Ee,
Tanışma, evet evet. Tanış burada herkesle zaten tanışabilirsin.
evet.
Şipi olmayan herkesle tanış ama şipi olanlarla işte
Yok, evet, benlik de bir hareket değil zaten. Seni kendime yakın hissettim. Orada da konuştuğumuz gibi dansa kaldırdığımı kırmızı odaya çağırmak zorunda değilim diye düşünüyorum.
tabii.
O yüzden.
Ee, anladım. Şey, ben Mert'i çağırırsın diye düşündüm. O yüzden şaşırdım aslında.
Biliyordum. <laughs> Bir tık bunu da kırmak istedim aslında. Çünkü Mert'i beğendiğim ya da onunla bir yola girmek istediğim için dansa kaldırmadım. Sıcak hissettiğim için.
Hı.
Yani belki de dostane bir hissiyattı. Ondan utanmadım mesela. Sizden bir tık daha çekindim.
Çok tatlı bir çocuk ama gerçekten. Benim de sevdiğim bir arkadaşım.
Öyle, evet.
Gerçekten çok tatlı bir çocuk.
Evet, öyle belli. Hepiniz bence öylesiniz. Hepiniz çok iyi gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Sert yanlarınız tabii ki vardır.
Evet. Ben biraz daha diğer insanlara biraz sert mizaçlı bir insanım.
Evet, duruşundan da belli zaten.
O da babadan geliyor zaten, aileden geliyor, aile yapısından geliyor.
Nerelisin?
Ben Trabzonluyum. E, Düzce'de ama doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
E, kült, Düzce'nin kültürünü benimsedim. Trabzon'a hiç gitme vaktim, e, fırsatım olmadı.
Hiç gitmedin. Benim gibi Elazığlı olup Elazığ'a gitmemek.
Hiç gitmedim. Babamlar da küçük yaşta Düzce'ye yerleşmişler. E, o yüzden öyle bir fırsatım olmadı. Ama tabii e, unutmuyoruz kültürümüzü.
Yok, ben de unutmuyorum. Köküm Elazığ.
Aynen.
O çıkıyor bazı yerlerde. Düzce.
<laughs> Düzce. Sen şu anda orada yaşıyordum.
Şu anda da orada yaşıyorsun.
E, yaklaşık dört senedir e, İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Üniversiteden dolayı geldim İstanbul'a.
Ne okudun?
E, spor akademisi okudum ben. Fitness eğitmeniyim ayrıca. Ticarette de uğraşıyorum ayrıyeten. E, biraz zayıfladık burada. Bir ortam yemek sıkıntısı oluyor, spor sıkıntısı oluyor. Bayağı bir kilo verdim.
Olur.
doksan altı kiloydum geldiğimde.
Oo.
Tabii şu anda seksen yedi seksen sekize düştüm.
İzleyeceğim. <laughs> Akşam izleyeceğim.
Evet. <laughs> Bayağı değişti yani. Yüz hatlarım daha çok ortaya çıktı ama e, kütle olarak biraz zayıfladık, daha iyiydik. O da oluyor normal yani.
Olsun ya, kilo alınır.
Sen de zayıflayacaksın eğer burada devamlılığın olursa.
İnşallah.
İster istemez. <laughs>
<laughs> Sorun yok. Çok sevinirim. Zayıflamak çok zor çünkü bu arada. Almak kolay ama.
Yani buranın stresinden hiç acıktığını da hatırlamıyorsun. E, o yüzden kaos, entrika, aynen.
Bugün yaşadım onu. Bugün yaşadım onu.
Daha yaşamadın, yaşayacaksın da.
<laughs> Acıkma hissi yok burada, onu anladım.
<laughs> Evet.
Başka ne sorabilirim diye düşünüyorum.
Başka e,
En uzun ilişkin ne kadar sürdü?
en uzun, en uzun ilişkim yaklaşık iki buçuk üç sene sürdü.
Neden bitti?
Neden bitti? O zamanlar lise aşklarıydı. Lise zamanlarıydı.
Gençtim, toydum.
Gençtik, toyduk. O zamanlar ben e, kıyafete çok karışıyordum kız arkadaşımın. E, şu anda karışıyorum ama dozunda karışıyorum.
Şu an karışmıyor musun?
E, Yani nasıl giyinmesini bildiği, bilen kadınlarla zaten ilişki yaşıyorum artık. Çünkü o kıskançlıklara girmek istemiyorum. Kendime ait hissettiğim, yakın gördüğüm kriterlerime uyan bir bayanla zaten tanışmamla çıkıyorum artık. O zamanlar ilk işte lise aşkı olduğu için çok açık giyiniyordu. Bir zaman sonra beni rahatsız etmeye başladığı için bitti. Bir de saygı çok azaldı bizde. O yüzden de bitti aslında.
Hmm. Yani sadece kıyafetten iki üç senelik ilişki. Bir de lise, lise aşkı kuvvetli olur ya, güçlü olur.
Zaten bitmez. Zaten
Kolay kolay bitmez.
işte kuvvetli oldu, üç sene sürdü zaten.
<laughs> En uzun ilişkin oydu.
En uzun ilişkim oydu.
Sonrasında?
Sonrasında bir, bir senelik ilişkim oldu.
Hı hı.
Ondan sonra uzun olarak. Onun haricinde uzun olarak yok.
Yok. Flörtöz biri misin?
Flörtöz biri değilim ya.
Ne burcuyum demiştin?
Ben Başak Burcu. Başak Erkol...
Tanışma memnun oldum.
<laughs> Başak Erkoları kapatılsın falan diyorlar genelde ama.
Ya çok fazla tanımadım Başak erkeği ama e, hakkınızda bildiğim tek bir şey var.
Hı hı.
Aşırı takıntılısınız.
Çok. Aşırı takıntılıyız gerçekten.
Evet.
Ve bundan da rahatsızım biliyor musun?
Ben de, ben de öyleyim. Ben de çok rahatsızım. Nasıl yenebileceğimi bilmiyorum ama öyleyim.
Ben de yenmek istiyorum. Sen hangi burçtun?
Terazi.
Terazi. Teraziler çok burçlarla alakalı bir bilgim olmaz <laughs> ama terazilerin çok kıskanç olduğunu biliyorum. Sende de var mıdır o?
Var.
Var mıdır?
E, ama şöyle bir şey var. Çok kıskancım ama her zaman belli etmem. İçimde yaşarım.
Hmm. Sen de kıskançlığa göre, dozuna göre sen de mi kıskandırırsın? Yani kısası kısas mı yaparsın?
Hayır, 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 hayır. Bu yarışa girer. Bu ilişkiye zarar verir. Belli etmem ama zamanı geldiğinde bir şeyden rahatsız olduğumu ona illaki dile getiririm. Ama o anda kaos çıkarmam ilişkide. Eğer çok önemli bir şey değilse.
Bence de en mantıklı bu zaten. Çünkü o senin şeyini düşürüyor. Hani e, ilişkiyi bozuyor.
İlişkiyi bozuyor ya direkt zaten. Evet.
Evet, süremiz bitti.
Evet.
Burada beş dakikalık bir süremiz oluyor genelde.
Hı, güzel.
E, şu anda bitti. Tekrar görüşürüz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?